Ana? Sen ne yapıyorsun burada ana?
Çamaşır yıkıyorum oğul, görmüyor musun?
Anam sen artık ağa anasısın. Değdirme sen o ellerini bu işlere.
Aa nasıl oluruz ama kim olduğumuzu unutmayız oğul. Senin ağalığın bizim yüzümüzü ağartır, göğsümüzü kabartır sadece. Ne tepeden bakarız kimseye, ne de zenginlik, züppelik taslarız.
Haklısın ana. Bize de bu yakışır zaten.
Elif anayla konuşmuşsun, duydum.
Nereden duydun anam? Zeyno bir dönsün hele. Ona da anlatacağım benim suçum olmadığını. Bu dava yüzünden ayrı gayrı düştüğümüzü. Bu davayı ben bitireceğim ana. Bittiğinde de gene düğünümüz olacak. Gene şenliğimiz olacak.
Kolay gelsin. Kalktın mı?
Geldin mi Selo? Hadi ana.
Dur oğul, bir iki lokma bir şey ye.
Yolda yerim ben. Hadi yürü.
Kolay gelsin ana.
Erkan!
Ha anam.
Allah'a emanet ol. Kendine dikkat et ne olur. Sen ne kadar bitecek desen de hala bu dava bitmedi. Sıra onlar da biliyor.
Biliyorum ana, biliyorum. Sen dualarını eksik etme üzerine. Hadi kal sağlıcakla.
Ee Erkan? İstanbul nasıldı? Hiç anlatmıyorum valla.
Nasıl olacak? Herkes bir tuhaf olmuş oralarda. Herkes bir çakal olmuş. Kimin eli kimin cebinde hiç belli değil. Yani bize yaramaz oralar Selo.
Bizim Yaşar peşinden İstanbul'a gitmeden kahvede hava atıp duruyordu. Erkan şehirde bana kara ayarlayacak diyordu. Ayarladın mı var bir şeyler?
Ayarlamam mı hiç? Bir sarışın bir de esmeremde.
Deme ya.
Ya.
Tüh. Bir ara ben de niyetlendim. Gelecektim. Ama şu koyunları bırakamadım biliyor musun? Bilsem gelirdim ama bana bir sarışın da yeterdi.
Ulan Yaşar. Seni nasıl özledim be. Yaşar, Yaşar. Kalk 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 kalk. Hadi gidiyoruz.
Ne? Nereye gidiyoruz? Ne oldu? Saat kaç? Karılar nerede?
Ulan bırak şimdi karıları. Köye gidiyoruz. Hadi kalk.
Ya ben de yeni bir şey söyleyeceksin sandım ya. Yarın gideriz, yarın yarın.
Oğlum yarın çok geç. Hadi kalk kalk.
Vay be, Yaşar'a bak. Karı kız derken tam şehirli olmuş desen Erkan.
Yok be Selo. Pek bir sefil oldu oralarda ya. Bir keresinde... Bir keresinde nerede uyudu biliyor musun? <laughs>
<laughs> Nerede abi?
Atmadan önce. Baksana kardeşin içinde kimse var mı diye ha? Allah Allah be. Ne bakıyorsun lan öyle? Tip tipe. Ne yapalım? Gece soğuk oldu. Yatacak başka yer bulamadık. Allah Allah, Allah Allah. Ulan bir gece önce kral dairesinde kalıyordum. Şimdi çöp kutusunda.
Demek çöp terekesinde uyudu bizim Yaşar ha.
Bir gece kral dairesinde kalıp ertesi gece çöp kutusunda yatınca kafası allak bullak oldu. Bütün gün kendi kendine soruyordu böyle. Hangisi normal acaba? Bu mu normal, bu mu?
Keşke Yaşar da burada olsaydı amma. Katılsaydı şu neşemize.
Keşke.
Ne oldu Erkan? Ne geldi aklına gülüyorsun?
Bir keresinde beni hastaneye kaldırdılardı.
Senin mi ağam? Ne oldu da kaldırdılar?
Boş ver, o uzun hikaye anlatırım sonra.
Nesi vardı Yaşar'ın halinin?
<laughs> Bir görecektin. Bir görecektin vallahi.
İlaç için gelmiştim abla. İlaç alacağım da.
Beyefendi, sizin ne işiniz var burada? Karınızı görmek istiyorsanız şunlardan giyin.
Karın mı? Allah Allah. Ha, böyle takılıyor bu.
Yine mi buradasın sen?
İlaçları aldım abla.
Bu ne?
Tak dediniz taktık. Size de bir şey beğendiremiyoruz ha.
Ulan Yaşar.
Erkan! Erkan dikkat et! Gel lan buraya! Gel lan buraya!
Selo! Dur! Gitme! Gitme dur!
Aman!
Bırak gitsin gel!
Ne diyorsun sen ağam?
Oğlum gel! Çekse de vursa da haklıdır oğlum.
Nasıl ağam? Haklı mı ağam?
Oğlum öyle bir kin, öyle bir nefret var ki içinde. Hiçbirimiz bilemeyiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.